İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün sürpriz bir konuyla sizlerle birlikte olacağım. 3 ayların arefesindeyiz. Cenab-ı Hak bizleri 3 aylara ardından Ramazan'a inşallah kavuşmayı nasip etsin. Ve Ramazan'dan istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Bu güzel ve mübarek günleri özgürlükle taçlandırsın inşallah diye dua ederek giriş yapayım. Ancak beklediğiniz konu bu olabilir fakat bu değil. Bugün konuşacağım konu 14 Şubat. Evet, Sevgililer Günü. Sevgililer Günü ile alakalı bir video çekeceğiz bugün. Bir tanıtım videosu olacak bu. Nereden geldiğini çok bilmiyorum. İlk başlangıcı ile alakalı da herhangi bir bilgim yok. Ama işte dünyada kutlanılan bir gün olduğundan dolayı bizler de kendimizi bir şekilde buna kaptırmış gidiyoruz. 14 Şubatlardan 1 Şubat cezaevindeydim ve bir hazırlık yapmam gerektiğini düşündüm kendi kendime. Çünkü eşimle alakalı çok sıkıntılar çektiğini biliyordum. Evde 4 tane çocuk, biri özel olmak üzere 4 çocuğa bakıyor ve evin bütün yükü onun üzerindeydi. Arkadaşlar o günle alakalı değişik hediyeler yapıp ailelerine göndermeyi düşünüyorlardı. İşte zeytin çekirdeği o günlerde yapabileceğimiz en güzel hediye oydu. Zeytin çekirdeğinden işte kolyeler, bileklikler, tesbihler, şunlar bunlar. Onun dışında çok fazla üretken değildik yani. Henüz cezaevinin ilk dönemleriydi. O kadar çok fazla üretken değildik. Sonrasında çok güzel hediyeler tabii çıktı. Benim de bir hediye vermem gerekiyor idi. Ona kitap yazmayı düşündüm. Evet, Sevgililer Günü'nde bir kitap hediye edeyim dedim. Daha çok onu anlatan, beni anlatan ve bizi anlatan bir kitap olsun istedim. Turuncu hayallerle başladım. Yani cezaevinde yıkılmışlığa, yok olmuşluğa, pörsümüşlüğe yer vermeyen turuncu hayallerle başladım. Ve cezaevinde renkleri tasvir ettim. <clears throat> Açık görüşlere, onun <clears throat> geldiği açık görüşler ve kapalı görüşler, biliyorsunuz farklı renkler gördüğümüz tek yerler neredeyse bizim açık ve kapalı görüşlerdi. Onun dışında pek bir koğuş dışında herhangi bir renk göremiyorduk. Yani koğuşun içine yansıyan renkler dışında. Onun giyeceği kıyafetler üzerinden ve dünyamızı renklendirmeleri üzerinden renkleri tasvir ederek hem cezaevi duygularını renklerle bütünleştirerek renkler çalışması yaptım. Senin aşkın sarı, aşkın beyaz, bugün aşkımız kırmızı, turuncu hayaller, mavişim, gül beyazım şeklinde. Bunları tamamladıktan sonra bir de hapishanede anlar var. Çok önemli anlar. Yani bunlar bazen gözden kaçıyor, dikkatten kaçıyor, unutuluyor, ihmal ediliyor. O an yazılmadığı zaman bir daha o duygular yaşanamıyor ve tasvir edilemiyor.
Her açık görüş öncesi, her açık görüş sonrası, her kapalı görüş öncesi, her kapalı görüş sonrası, her telefon görüşü öncesi, her telefon görüşü sonrası mutlaka bir şeyler yazmaya çalıştım. Öncesi ve sonrasını yazdığım gibi anları da yansıtmaya çalıştım. Yani o anlarda neler yaşandı, onları da yansıtmaya çalıştım. Yani ilk kapalı görüş nasıl gittim? İlk telefon görüşüne nasıl gittim? Evet, belli bir aradan sonra ilk kelimeyi birbirimize söyleyeceğiz. İlk defa sesimizi duyacağız. O bana ilk ne söyledi? Ben ona ilk ne söyledim? Ne tasavvur ettim? Ne düşündüm? Bütün bunların hepsinin anlatılması, yazılması ve yaşatılması bir şekilde gerektiğini düşünüyordum. <clears throat> Ve bunu da öyle anlattım, tasvir ettim ve Sevgililer Günü 14 Şubat'ta onun elinde olacak şekilde ulaştırmayı hayal ettim. Hızlı bir şekilde yazdım. A4 bloknot defterime yazdım. Ve sonra o defteri komple bir hediye olarak, bir kitap olarak göndermeyi düşündüm. Ve öyle yaptım. Bütün bu çalışmalar bittikten sonra bunu böyle bu şekilde gönderdim. Fakat cezaevi yönetimi işte defterin telle birlikte yollanamayacağını gibi garip böyle şeyler önümüze çıkartarak defterin tellerini çıkarttığını, işte şöyle böyle birkaç değişiklikler yaptıklarını fiziki olarak ve sonra mektubu göndereceklerini ifade ettiler ve o şekilde gönderdiler. Ve benim belki en değerli 14 Şubat hediyem oldu. Önceki yıllarda çok fazla hani kutladık dersem yalan olur. Yani çok fazla kutlamadık, çok fazla önem atfettiğimiz bir gün değildi 14 Şubat bizim için. Fakat cezaevinin havası ayrı tabii. O havaya bakaraktan bizler de bu şekilde bir gayret gösterdik. Şimdi o kitabı o dönemde de hayalim idi. Şimdi de inşallah gerçekleştirmiş oluyorum. Bu kitabı sadece eşimle alakalı ve ona özel kalması değil de bütün tutuklu kardeşlerimizin duygularını yansıtması noktasında ve onları bekleyen, hasretle bekleyen insanların duygularını yansıtması noktasında bütün insanlarla paylaşma gibi bir düşüncem vardı. Eşimin de fikrini aldım. Ondan da destek aldım bu noktada. Ve paylaşılmasının inşallah sürecin anlatılması, anlaşılması, biraz daha derinlemesine, kılcallarına kadar yaşanması, hissedilmesi adına bu kitabın yayınlanmasının uygun olacağını düşündük ve Krap Yayın Evi'ne de fikrimizi açtık. Hazırlandı, kitap tamamlandı zannediyorum. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde yayında olacak. Bu artık sürprizi güzel bir sürpriz olarak mı karşılarsınız? Bizim camiadan çok beklenen böyle bir hareket değil yani. Benim de kendi kendimi ikna etmem belli bir süre aldı. Yani böyle özel şiirleri paylaşma nasıl olur, nasıl karşılanır? İnsanlar ya biz sizi içeride işte namaz kılan, işte efendime söyleyeyim sadece sabahtan akşama kadar ibadet eden insanlar olarak tahayyül ediyorduk. Bunları mı şey yaptınız gibisinden Hayal kırıklıkları mı yaşarlar artık yoksa normal sürecin normal işleyişi olarak mı kabul ederler bilemiyorum ama bunlar da bir parçası ve eşime yazmış olduğum 14 Şubat ile alakalı 14 Şubat kitabını cezaevinde hediye ettiğim o kitabı bu hafta sonu 14 Şubat Sevgililer Günü'nde inşallah bütün hepinize ulaşabilecek şekilde yayınlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah özgürlüklere vesile olsun. Arkadaşlarımızın inşallah bu kitabı özgür ortamlarda okumasına vesile olsun. Gurbetlerin, hasretlerin bir nebze olsun bitmesine vesile olsun. Süreci dediğim gibi en kılcallarına kadar anlatabilirsek, duygularımızı paylaşabilirsek, paylaşmış isek eğer kitapta bu bizim için mutluluk verecek. Mutluluk duyacağım yani bundan. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu kitapta hitap etmiş olduğu kitleye en kısa zamanda ulaşmış olur. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bütün diğer çalışmalarda olduğu gibi özgürlük umuduyla inşallah bu videomuzu da kapatıyoruz. Bu eseri de özgürlük umuduyla inşallah ve özgürlük hasreti çeken bütün arkadaşlarıma ithaf ederek yayınlıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.